TED İskenderun Koleji kurucu temsilcisi Kadircan Karakayalı ve idari kadrosu İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek Türk Eğitim Derneği'nin eğitim öğretim vizyonunu ve sistemi hakkında bilgiler paylaştılar.
Sürecimiz gayet iyi. Tabii bu süreçte hızlı bir yol aldık. İlk etapta başlangıcımız Aralığın 24'ünde biz temele başladık. 160 kişi çalışıyor şantiyede.
Şu an.
Evet, şu an 160 kişi çalışıyor. Kaba zaten bitti. Şu an incedeler. Güzel gidiyor.
Dönem yetmesini giriyor sanırım sen, değil mi?
Yok, bu döneme yetişiyor.
Ha, çok iyi.
Evet, bu döneme yetişiyor. Yani bunun için zaten ön kayıtlarımızı alıyoruz biliyorsunuz. Tanıtım ofisinde süreçle ilgili devam ediyor çalışmalarımız da. Şu an güzel de bir talep var. Haziran'ın sonu itibariyle zaten hazır hale gelecek. Eğitim öğretim de Eylül'de başlıyor.
TED Koleji İskenderun neler sunacak? Onları dinleyebilir miyiz?
TED Koleji şöyle söyleyeyim. Bir aslında dernek, Türk Eğitim Derneği. Burada birçok şeyi eğitim anlamında dernek olduğu için, bir kuruluş olduğu için kar amacı gütmüyor. Öncelikli olarak bunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin her yerinde hemen hemen TED var. Ama her yerde belli bir sayıda var. Yani ilçelerde mümkün olduğunca çok fazla şey yapmıyor. Ön planda hep genelde belli başlı yerlerde. Ama burası bir çıkış amacı deprem bölgesi olduğu için biliyorsunuz Türk Eğitim Derneği afet burslu öğrencilere öncelik vererek bir burs imkanı sunuyor. Yaklaşık olarak Hatay'da 380 öğrenciye, depremden sonra 380 öğrenciye bir burs imkanı sağlıyor.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, Yönetim Kurulu ve üyeler tarafından karşılanan TED İskenderun Koleji kurucu temsilcisi Kadircan Karakayalı, Okul Kurucu Müdürü Nihan Yücelen, İnsan Kaynakları ve Kurumsal Koordinatörü Ayşegül Cesur ile okul yöneticisi Süleyman Çömlekçi, 2025-2026 eğitim öğretim yılında faaliyet vermeye başlayacaklarını belirterek ön kayıt kabullerinin devam ettiğini söylediler.
Mersin, Dört Yol Payası bir bütün olarak bir temsilci yönlendiriyor. Oradaki okulumuzda görev yapacak. İskenderun, Hassa, Antakya, Samandağ bölgesinde ayrı bir birim olarak başka bir dernek yöneticisi olarak yürütecekler ikiye ayırarak. Bu şekilde planlıyorlar. Burada da süreçlerimizde de bizler de elimizden gelen desteği de sağlıyoruz kendilerine.
Yardımları devam ediyor. Şimdi okulumuz 17.000 metrekare kapalı alana sahip bir okul. 11 dönüm arazi içerisinde. Fiziki şartları şu an güncel olan en üst düzeyde yapılmış okullardan bir tanesi. İstanbul'daki okul.
Hatay mı?
Efendim?
Hatay mı? En şey, Türkiye genelinde 11 dönümde
Türkiye yani <clears throat> şu an tabii daha büyük var mı diye baktığımız zaman evet, metrekare bazında baktığımız zaman kapalı alanı en büyük okullardan bir tanesi oluyor.
Hatay'ın en büyüğü sanırım olacak. Hatay.
TED'in de içerisinde hemen hemen en büyükler arasında oluyor. Şu an TED baktığımız zaman İstanbul'da 4 şubesi var. Hatay'da da 3 oluyor. Yani şu an İstanbul'da yarışır bir şeye geldik. Benim 4 yoldaki mevcuttaki okulumu da TED Koleji'ne dönüştürüyoruz. Oradaki okulumuzu. Hem 4 yol, TED 4 Yol Koleji yine eğitim öğretim döneminde TED İskenderun Koleji olarak hizmet vereceğiz. Bu süreçteki tüm alımları genel müdürlük yapıyor. Yazılı ve sözlü mülakata tabi tutuyor. Mülakat süreçlerini kendileri gerçekleştiriyor. Sistem üzerinden başvuruları alıyor. Daha sonraki süreçte bizlere yönlendiriyor. 3 yaş itibariyle başlıyor anaokulu. 3 yaş itibariyle başlayıp lisede kadar devam ediyor. Fakat lisede şöyle bir durum var. Lisede kendi öğrencisini yetiştirmek için ilk etapta dışarıdan öğrenci almıyor. 8'den mezun verip 9'a geçmesi gerekiyor.
İskenderun ve Arsuz bölgelerini kucaklayacak şekilde tasarlanan TED İskenderun Koleji'nin 17.000 metrekare kapalı alana sahip olduğu gibi yarı olimpik yüzme havuzu, açık tenis kortu dahil birçok spor alanına sahip olacağı gibi yine bölgenin en büyük konferans salonuyla da hizmet vereceğine dikkat çeken kurucu temsilcisi Kadircan Karakayalı, Türk Eğitim Derneği TED'in kar amacı olmayan bir eğitim kurumu olduğunu hatırlattı.
Burada birçok şeyi eğitim anlamında dernek olduğu için, bir kuruluş olduğu için kar amacı gütmüyor. Öncelikli olarak bunu söylemek istiyorum.
Türk Eğitim Derneği TED'in 1928 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Maarif Cemiyeti ile başladığına dikkat çeken kurucu müdür Nihan Yücelen, eğitim kurumlarının kurulduğu günden bugüne Cumhuriyet değerleri ve Atatürk ilkeleri doğrultusunda aklın ve bilimin ışığında fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirdiğine vurgu yaptı.
Derneği 1928 yılında Atatürk'ümüzün kurduğu Maarif Cemiyeti ile başlarken en büyük gayelerinden biri diyor ki eğitim politikalarında söz sahibi olmak istiyoruz diyor. Ve bu nitelikli müfredatları hayata geçirmek için TED Ankara Koleji ile başlıyor.
Halihazırda bu nitelikli müfredatları hayata geçirirken tabii ki bazı alanlarda seçici olduğumuz durumlar söz konusudur. Okulumuza alım süreçlerimiz hem öğretmenlerimize uyguladığımız bakış açımızda hem PDR rehberlik tanıması mülakatlar, aynı zamanda yine belli bir yaş grubu, özellikle orta öğrenim, ortaokul öğrencileri için yazılı sınavların neticesinde kabullerimizi gerçekleştiriyoruz. Ama önemli olan en büyük unsurlardan biri gerçekten alanında başarılı olan öğrencileri kurumumuza katıyor olmak, TED'in nitelikli müfredatını bu başarıların üzerine kat ve kat inşaatını güzelliklerle kuruyor olmak. Özellikle baktığınızda ortaokul süreci, evet bir LGS süreci vardır. Buradaki başarılı çıktılar sadece akademik olarak çıktılar değildir. TED'in en önemli gayesi hayat nasıl bir denge ise okul hayatında denge olmasından yanayız. Dolayısıyla bizim gayemiz onları Türkçe matematik alanında değil, aynı zamanda az önce kurucumuz, temsilcimizin de söz ettiği gibi bu kadar büyük montanlı bir projede yer alan hem sanat hem sportif hem de diğer atölye alanlarını kullanarak çocuklarımızın sanat, spor yönünde de aktif olarak yetişmelerine gayret gösteriyor olmamızdır. Neden? Çünkü TED sadece özellikle lisede bir başarı bursu değil, aynı zamanda milli takım seviyesindeki öğrencilere sporcu bursu da verir. Dolayısıyla biz de okulumuzda eğitim öğretimimizi planlarken onları hem akademik yönden hem de sosyal gelişim yönden multidisipliner olarak yetiştirmek en büyük gayretlerimiz arasındadır.